Evet arkadaşlar, SempatikBOYS kanalına hoş geldiniz. Bugün size Goldmaster'ın Pet tıraş takım setini tanıtacağım arkadaşlar. Evinizde kedi köpek besliyorsanız böyle bir cihaza ihtiyaç duyuyorsunuz. Mevsimsel geçişlerde falan tüy dökmeye başlıyorlar ve bunu hani bir veterinere falan götürdüğünüz zaman tabii fiyatlar değişiyor ama 300, 200, 300 civarında bir fiyatlara tıraş ediyorlar. Ben de böyle bir set aldım. Bakalım onu deneyeceğim. Daha önce kullandığım cihaz AOS vardı. O cihaz bozuldu. Şimdi biraz daha pahalı ve ama daha kaliteli bir ürün araştırmasına girdim ve bu cihazı yorumlarda hep olumlu şekilde yorumlar olduğunu gördüm. Bakalım aldım, deneyeceğiz. Önce kutu açılışını yapacağım. İçerisinde neler var ona bakacağız. Ondan sonra da kedilerimizi tıraş etmeye geçeceğiz. İnşallah cihazı iyidir, güzeldir. Bu videoda inşallah bu tür bir ürün arayışında olan arkadaşlarımız için faydalı bir video olur. Ona göre siz de alırsınız, kullanırsınız. Bakalım tabii ama önce deneyip bakacağız. Şöyle kutuyu size bir göstereyim. Üzerinde hızlı şarj, kablolu, kablosuz kullanım, 60 dakika kullanım süresi, yaklaşık 60 dakikada da şarj olduğu belirtiyor. Kutu açılışına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle kullanım kılavuzu geliyor. Kullanım kılavuzu bayağı detaylı arkadaşlar. Mutlaka kullanmadan önce bu cihazı okuyun bunu. Ondan sonra sorunla karşılaşmayın. O yarılar falan şöyle. Ondan sonra aldığım firmadan Desibel sitesinden aldım. Önerileri var. Ondan sonra cihazla ilgili sorunlar karşılaşırsanız bunlardan dolayıdır diye belirtilen böyle ipuçları var size. Bunu da okuyun. Eğer cihazda aksilikler yaşarsanız bunları bir göz gezdirin. Ondan sonra şurada garanti belgesi var. 2 yıl garantisi olduğu söyleniyor. Bir tane şöyle tarağımız var. Demirden. Gayet güzel. Ondan sonra makasımız var. Bu da güzel. Ondan sonra tırnaklarını, hayvanların tırnaklarını kesmek için şöyle bir tırnak makası. Ondan sonra cihaz bu. Şöyle. Elde şöyle duruyor gördüğünüz gibi. Şarj bölümü. Ayarlanabilir. Kapalı şu uç kısmını ileri geri alabiliyorsunuz zannedersem. Şu an daha kullanmadım. Cihaz açma. Cihaz böyle. Bakın şöyle ufak, dolgun, güzel bir cihaz. Ondan sonra tarak başlıkları var. Burada kediniz için törpü yapmak isterseniz, bakımını yapmak isterseniz onlar var. 4 tane tarağı başlığı var. 3'ten başlayıp öyle gidiyor. Bir tane yağ koymuşlar. Cihazı belli aralıklarla yağlamanız gerekiyor. Kesmemeye başlarsa, çekmeye başlarsa tüyleri yağlıyorsunuz. Bir de adaptörü var. Ondan sonra bir de cihazı temizleyebileceğimiz bir fırça koymuşlar. Genel olarak böyle. İçerisinden çıkanlar şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Cihazı şöyle bir mesela bir çalıştırayım. Ben bunu şarj ettim. Yaklaşık bir saat boyunca şarj ettim.
Duyduğunuz gibi sesi şey. Öyle yüksek bir ses yok. Hayvanları korkutacak tarzı bir ses yok. Güzel bir cihaza benziyor. Bundan sonra tıraş etmeye geçeceğim inşallah. Hadi bakalım. Kedilerimizi yavaş yavaş tıraş edelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İyi kesiyor gibi değil mi?
Hı? Güzel bu ama sonra her zamanki gibi şey yapıyor. Şu an güzel kesiyor. Oğlum. Paşam.
Evet. Tıraş bitti. Kedinizin huylu mu huysuz mu bilmiyorum ama kediniz sakinse bir yarım saat halledersiniz. Yoksa bir saat bana sürer. İşte kediden çıkan bu kadar tüy görüyorsunuz. Kedi de böyle yapabildiğimiz kadar yaptık. Şöyle. Güzel kesiyor. Cihaz güzel. Ama çok fazla bastırmayın. Bastırınca tahriş edebiliyor bazı yerlerini. Dikkat edin.
Tamam. Şurası çok yoğun.
Oo, kendi yattı bak. Yalnız iki kişi yapılsa daha iyi. Çünkü eti şey olduğu için, yumuşak olduğu için gerdirmek gerekiyor. Böyle biraz zor oluyor.
Evet, 3 tane kediden şöyle gördüğünüz gibi bir poşet tüy çıktı. Yaklaşık işte 3 tane kediye bir saat, bir saatten biraz az bir fazla. Ya 1 saat 10 dakika 15 dakika falan tıraş ettik. İşte gördüğünüz gibi tıraşı bir tane kedimin, siyah kedim. Oğlum. Dedi, diğeri de burada. Fıstık. Tıraş mı oldun sen? He? Cihazı şarja taktığınızda arkadaşlar şöyle kırmızı ışık yanıyor. Şarj göstergesi. Cihaz dolunca bu kırmızı ışık yeşile dönüyor. Dolduğunu oradan anlıyorsunuz. Cihaz genel olarak güzel. İyi tıraş ediyor. Yani bir önceki cihazdan daha iyiydi. Aospar'dan. İnşallah bakalım zamanla kullandıkça ileriki aşamalarda kesimi nasıl olacak göreceğiz. Şu an 3 tane kediyi güzel şekilde tıraş yaptı. Ben tavsiye ederim. Alın deneyin. En azından yani şu an 3 tane kediyi götürmeye kalksam en 500 lira tıraş ettirmeye kalksam neredeyse cihaz parasını amorti ediyor gibi bir seferde. Yani en azından evde 2 kişiyle rahatlıkla kedinizi tıraş edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.